Anti-kapitalist ve anti-liberal. Derinlemesine bir inceleme. Merhaba, bu videoda sizlerle kapitalizmin ve liberalizmin kökenlerine, gelişim süreçlerine ve toplumsal etkilerine derinlemesine bir yolculuk yapacağız. Amacımız, bu sistemlerin arka planındaki dinamikleri ortaya koyarak insanlık üzerindeki etkilerini tüm yönleriyle ele almak. Bu yolculuk, kapitalizmin tarihinden başlayıp büyük dinlerle ilişkisine, kapitalist çalışma koşullarının bireysel ve toplumsal sonuçlarına kadar uzanacak. Aynı zamanda bu sistemlerin sunduğu özgürlük iddialarının ne kadar gerçekçi olduğunu sorgulayacak ve kapitalizmin neden sürekli krizler ve savaşlar yarattığını inceleyeceğiz. Kapitalizmin kökenleri, tapınak şövalyeleri ve ticaretin doğuşu. Kapitalizmin kökenleri genellikle Orta Çağ Avrupa'sında yer alan dini ve ticari yapılarla ilişkilendirilir. Tapınak şövalyeleri 12. yüzyılda Hristiyanlığı savunmak amacıyla kurulan bir tarikat olarak bilinse de zamanla ticaret ve bankacılık alanında büyük bir güç haline geldiler. Avrupa'daki ilk modern bankacılık sistemlerinden birini kurarak para ve ticaretin kontrolünü ellerinde tuttular. Tapınak şövalyeleri bu dönemde Avrupa'nın ekonomik yapısını derinden etkiledi ve modern kapitalizmin temellerini attılar. Bu dönemde ticaret ve para ekonomisi hızla yayılmaya başladı. Özellikle İtalya'daki şehir devletlerinde ticaretin merkezinde yer alan bankerler ve tüccarlar kapitalizmin ilk örneklerini oluşturdu. Bu süreç aynı zamanda feodalizmin zayıflamasına ve yeni bir ekonomik düzenin doğmasına zemin hazırladı. Sanayi devrimi. Kapitalizmin doğuşu. Kapitalizmin tam anlamıyla ortaya çıkışı 18 ve 19. yüzyıllarda gerçekleşen sanayi devrimi ile mümkün oldu. Bu dönemde buhar gücü ve makineler sayesinde üretim büyük ölçekte arttı ve fabrikalar hızla yayıldı. Bu gelişmeler kapitalist sistemin temel taşlarını oluşturdu. Kar maksimizasyonu, sermaye birikimi ve iş gücünün sömürüsü. Sanayi devrimi sırasında işçiler uzun saatler boyunca düşük ücretlerle ve sağlıksız koşullarda çalışmak zorunda kaldılar. Kapitalizmin ilk yıllarında işçi sınıfı büyük bir yoksulluk içinde yaşarken sermaye sahipleri zenginleşti. Bu dönemde toplumsal eşitsizlikler derinleşti ve kapitalist sistemin insan hayatı üzerindeki baskıcı etkileri daha da belirgin hale geldi. Kapitalizmin dinlerle ilişkisi, Hristiyanlık, Yahudilik ve İslam. Kapitalizmin tarih boyunca büyük ataerkil dinlerle karmaşık bir ilişkisi olmuştur. Hristiyanlık, Yahudilik ve İslam gibi dinler kapitalizmin gelişimine katkıda bulunmuş ve aynı zamanda eleştirilerin hedefi de olmuştur.
Hristiyanlık, özellikle Protestanlık, kapitalizmin ahlaki temellerini desteklemiştir. Max Weber'in ünlü eserinde belirttiği gibi, Protestan ahlakı, bireysel başarıyı ve ekonomik başarıyı Tanrı'nın bir lütfu olarak görmüş ve bu da kapitalist değerlerin yayılmasına zemin hazırlamıştır. Ancak bu durum Hristiyanlığın özünde bulunan ahlaki değerlerle de çelişmiştir. Çünkü kapitalizmin kâr odaklı yapısı, Hristiyanlığın paylaşım ve yardımlaşma gibi değerleriyle uyuşmamaktadır. Yahudilik de ticaret ve finans alanındaki güçlü gelenekleriyle kapitalizmin gelişiminde önemli bir rol oynamıştır. Yahudi tüccarlar ve bankerler Orta Çağ'dan itibaren Avrupa'da ticaret ağları kurmuş ve kapitalist sistemin yayılmasına katkıda bulunmuşlardır. Ancak Yahudilik de kapitalizmin insanı maddi bir varlık olarak görmesiyle çelişmektedir. İslam ise ticaretin kutsal kabul edildiği bir din olarak kapitalizmin gelişiminde rol oynamıştır. İslam dünyasında ticaret ve para ekonomisi gelişmiş ancak faiz yasağı gibi kurallarla kapitalizmin aşırı uçlarına engel olmaya çalışılmıştır. İslam, kapitalizmin kâr hırsına karşı sosyal adalet ve paylaşımı ön planda tutmaya çalışmıştır. Kapitalist çalışma koşulları ve toplumsal etkileri. Kapitalist sistem, iş gücünü sermaye birikiminin bir aracı olarak kullanır. Bu durum, sanayi devriminden günümüze kadar devam eden bir süreçtir. Kapitalist çalışma koşulları, bireylerin hayatını olumsuz yönde etkilerken, toplumsal ilişkilerde derin yaralar açmıştır. Sanayi devrimi sırasında işçiler günde 12-16 saat boyunca sağlıksız ve tehlikeli koşullarda çalışmak zorunda kaldılar. Bu, aile yapılarının çökmesine, toplumsal bağların zayıflamasına ve bireylerin ruhsal sağlığının bozulmasına yol açtı. Kapitalist sistem, insanları üretim makinelerinin birer parçası haline getirirken, insanlık onurunu zedeledi. Günümüzde de kapitalist çalışma koşulları bireyler üzerinde baskı oluşturmaya devam etmektedir. Uzun çalışma saatleri, iş güvencesinin olmaması ve düşük ücretler modern kapitalizmin en büyük sorunlarından bazılarıdır. Bu durum toplumsal eşitsizlikleri derinleştirir ve bireylerin kendilerini değersiz hissetmelerine neden olur. Kapitalizmin sahte özgürlük iddiası. Kapitalizmin en büyük iddialarından biri bireylere özgürlük ve hür irade sağladığıdır. Ancak bu iddianın ne kadar gerçekçi olduğunu sorgulamak gerekir. Kapitalist sistem bireylerin seçim yapma özgürlüğünü sunduğunu iddia ederken aslında bu özgürlük yüzeysel ve sınırlıdır. Kapitalizm tüketim kültürünü teşvik eder ve bireyleri sürekli olarak tüketmeye zorlar.
Bu tüketim alışkanlıkları bireylerin hür iradesini manipüle eder ve onları maddi kazanç peşinde koşan varlıklara dönüştürür. Kapitalist toplumda gerçek özgürlük sadece maddi zenginliğe sahip olanların erişebildiği bir ayrıcalıktır. Bu durum kapitalizmin iddia ettiği özgürlüğün gerçekte bir yanılsamadan ibaret olduğunu gösterir.
Kapitalizmin fakirleşmeye ve kaynakların sömürülmesine etkisi.
Kapitalist sistemin bir diğer önemli sorunu dünya genelinde fakirliği ve eşitsizliği artırmasıdır. Kapitalizmin temel mantığı kâr maksimizasyonuna dayanır. Bu da kaynakların adaletsiz bir şekilde dağıtılmasına ve dünya nüfusunun büyük bir kısmının yoksullaşmasına neden olur. Kapitalist şirketler doğal kaynakları sömürürken bu kaynakların yerel halkların elinden alınmasına neden olurlar. Bu durum yoksul ülkelerin daha da fakirleşmesine ve küresel ölçekte eşitsizliklerin derinleşmesine yol açar. Özellikle Afrika, Asya ve Latin Amerika gibi bölgelerde kapitalist sömürü toplumsal yapıların çökmesine ve çevresel felaketlere neden olmuştur. Teknolojik gelişmeler ve kapitalizmin çelişkileri. Kapitalizm teknolojik gelişmelere büyük bir ivme kazandırmıştır. Ancak bu gelişmelerin arkasında yatan dinamikler sorgulanmalıdır. Teknolojik ilerlemeler, kapitalist sistemin kar maksimizasyonu mantığına hizmet ederken aynı zamanda savaşların ve ekonomik eşitsizliklerin büyümesine neden olmuştur. Teknoloji, insanlık için büyük bir potansiyele sahip olsa da kapitalist sistem altında bu potansiyel genellikle insanlığın yararına değil, sermaye sahiplerinin çıkarlarına hizmet eder. Silah teknolojilerinin gelişimi küresel savaşları körüklemiş ve milyonlarca insanın hayatını kaybetmesine neden olmuştur. Aynı zamanda teknolojiye erişim imkanı olmayan yoksul kesimler bu gelişmelerden faydalanamamış ve aradaki eşitsizlik daha da derinleşmiştir. Para ve finans sisteminin toplumsal etkileri. Kapitalist sistem, parayı ve finansal ilişkileri insan hayatının merkezine yerleştirir. Para toplumsal ilişkilerin ve insani erdemlerin önüne geçer. Kapitalist toplumda insanlar değerlerini ve statülerini sahip oldukları maddi zenginlikle ölçerler. Bu durum, insan ilişkilerinin yüzeyselleşmesine ve manevi değerlerin kaybolmasına yol açar. Para, modern kapitalist toplumda her şeyin ölçüsü haline gelmiştir. İnsanların yaşamları maddi kazanç elde etmek ve bu kazancı artırmak üzerine kuruludur. Bu durum toplumsal dayanışmayı zayıflatır, bireylerin yalnızlaşmasına ve insan ilişkilerinin ticarileşmesine neden olur. Kapitalist sistemde insanlar arası ilişkiler bile birer ticari işlem gibi değerlendirilir. Bu da toplumun insani değerlerini aşındırır.
Anarşist ve sosyalist bilge kişilerin kapitalizm eleştirisi. Kapitalizme karşı en güçlü eleştiriler anarşist ve sosyalist düşünürlerden gelmiştir. Bu düşünürler kapitalist sistemin insan doğasına aykırı olduğunu ve toplumsal adaletsizlikleri derinleştirdiğini savunmuşlardır. Özellikle Mikhail Bakunin ve Peter Kropotkin gibi anarşist düşünürler, kapitalizmin bireysel özgürlüğü yok ettiğini ve insanları köleleştirdiğini savunmuşlardır. Bakunin, kapitalizmin bir tahakküm sistemi olduğunu ve insanların bu sistemden kurtulmaları gerektiğini belirtmiştir. Sosyalist düşünürler ise kapitalizmin kar hırsı nedeniyle toplumsal eşitsizlikleri derinleştirdiğini ve işçi sınıfını sömürdüğünü savunmuşlardır. Karl Marx, kapitalizmin kaçınılmaz olarak krizlere yol açacağını ve bu krizlerin sonunda sistemin çöküşüne neden olacağını öngörmüştür. Marx'a göre kapitalizm insan doğasını ve toplumsal yapıyı tahrip eden bir sistemdir ve yerine daha adil bir sistem olan sosyalizmin geçmesi gerekmektedir. Krishnamurti ve kapitalizm eleştirisi. Jiddu Krishnamurti, kapitalizmin yanılsamalarını ve insanlık üzerindeki etkilerini eleştiren önemli bir düşünürdür. Krishnamurti, kapitalizmin insanları maddi kazanç peşinde koşturarak gerçek anlamda özgürlüğü engellediğini savunmuştur. Ona göre kapitalist sistem bireyleri manipüle eder ve onları içsel bir boşluğa sürükler. Krishnamurti, gerçek özgürlüğün maddi değil, manevi bir özgürlük olduğunu vurgular ve kapitalizmin bu özgürlüğü yok ettiğini belirtir. Kapitalizmin kriz döngüleri ve savaşlar. Kapitalizmin en büyük sorunlarından biri sürekli olarak krizler üretmesidir. Bu krizler kapitalist sistemin yapısal çelişkilerinden kaynaklanır ve genellikle büyük ekonomik bunalımlara ve savaşlara yol açar. 20. yüzyılda yaşanan büyük buhran bunun en çarpıcı örneklerinden biridir. Bu dönemde kapitalist sistemin çöküşü dünya genelinde büyük sosyal ve ekonomik felaketlere neden olmuş ve İkinci Dünya Savaşı'nın tetikleyicisi olmuştur. Kapitalizmin kriz döngüleri aynı zamanda büyük toplumsal hareketlerin ve devrimlerin de kaynağı olmuştur. Özellikle 1917'deki Sovyetler devrimi kapitalizme karşı bir tepki olarak ortaya çıkmıştır. Ancak Sovyetler Birliği'nin çöküşü kapitalizmin bir zaferi olarak görülse de aslında bu zafer bir Pyrrhus zaferidir. Çünkü kapitalizm krizlerle dolu bir sistem olarak varlığını sürdürmektedir ve bu krizler insanlık için büyük tehditler oluşturmaktadır. Dünya anarşistleri ve kapitalizmle mücadele.
Anarşistler kapitalizme karşı en radikal mücadeleyi veren gruplardan biri olmuştur. Özellikle İspanyol İç Savaşı sırasında anarşistler kapitalist sisteme karşı büyük bir direniş sergilemişlerdir. İspanyol anarşistleri toplumsal eşitliği ve özgürlüğü savunan bir toplum inşa etmeye çalışmışlardır. Ancak bu mücadele ne yazık ki başarılı olamamış ve anarşistler büyük kayıplar vermiştir. Anarşizm her ne kadar kapitalizme karşı güçlü bir eleştiri sunsa da tek başına yeterli değildir. Anarşist düşüncenin yanında insan ruhunun ve psikolojisinin yükseltilmesi, genetik yapısının geliştirilmesi ve insan nüfusunun tımar edilmesi gibi daha derin çözümler de gereklidir. Ancak bu şekilde insanlık yeni bir toplum ve dünya inşa edebilir. Kapitalizmin aşılması, yeni bir dünya düzeni. Sonuç olarak kapitalizm insanlık için büyük ilerlemelere katkıda bulunsa bile bu ilerlemeler kan, gözyaşı ve savaşlarla doludur. İnsanlık bu sistemi aşmalı ve daha adil, daha özgür ve daha insancıl bir toplum inşa etmelidir. Bunun için kapitalist sistemin köklü eleştirilerini dikkate alarak yeni bir dünya düzeni yaratmak mümkündür. Kapitalizm ve insan psikolojisi. Kapitalizmin insan psikolojisi üzerindeki etkileri özellikle Erich Fromm ve Carl Gustav Jung gibi önemli psikologlar tarafından derinlemesine incelenmiştir. Kapitalist sistem, bireyleri maddi kazanç peşinde koşturan varlıklara indirgerken, onların içsel dünyalarını ihmal eder ve bu durum derin psikolojik sorunlara yol açar. Erich Fromm, kapitalizmi insan özgürlüğüne karşı en büyük tehditlerden biri olarak görmüştür. Fromm'a göre kapitalist sistem, bireyleri özgür bireyler olmaktan çıkararak onları tüketim odaklı, yabancılaşmış varlıklara dönüştürür. Kapitalizm insanları sürekli olarak daha fazla tüketmeye zorlar ve bu süreçte bireylerin kendilerini değerli hissetmeleri, sahip oldukları maddi varlıklarla ölçülür. Bu durum insanları derin bir yabancılaşmaya ve anlam kaybına sürükler. Fromm, kapitalizmin insanları içsel bir boşluğa sürüklediğini ve bu boşluğu doldurmak için sürekli olarak dışsal şeylere yöneldiklerini belirtir. Fromm'a göre kapitalizmin sunduğu özgürlük aslında bir yanılsamadır. Gerçek özgürlük, bireyin kendi içsel potansiyelini gerçekleştirmesiyle mümkün olabilir. Ancak kapitalist sistem, bireylerin bu potansiyeli keşfetmelerini engeller ve onları tüketime dayalı bir yaşam tarzına hapseder.
Carl Gustav Jung ise kapitalizmin insan ruhunu derinden etkilediğini savunmuştur. Jung, modern kapitalist toplumların bireyleri kolektif bilinçaltının derinliklerinden kopardığını ve onların ruhsal dengelerini bozduğunu iddia etmiştir. Kapitalizmin dayattığı materyalist yaşam tarzı, bireylerin manevi yönlerini ihmal etmelerine ve bu durumun sonunda psikolojik bozukluklara yol açmasına neden olur. Jung'a göre kapitalizm, bireylerin kendi içsel dünyalarına yabancılaşmalarına ve toplumsal rollerin baskısı altında ezilmelerine neden olur. Bu durum bireylerin kendilerini gerçekleştirme süreçlerini sekteye uğratır ve onları derin bir ruhsal krizle karşı karşıya bırakır. Jung, modern toplumlarda artan depresyon ve kaygı gibi ruhsal sorunların kapitalizmin bu etkilerinden kaynaklandığını savunmuştur. Sonuç olarak Fromm ve Jung gibi düşünürler, kapitalizmin insan psikolojisi üzerindeki yıkıcı etkilerine dikkat çekmişlerdir. Kapitalist sistem bireylerin ruhsal dengelerini bozarken onları derin bir yabancılaşma ve anlam kaybına sürükler. Bu nedenle insanlığın ruhsal sağlığını korumak ve geliştirmek için kapitalist sistemin eleştirilmesi ve aşılması gerekmektedir. Kapitalizm ve doğa. Kapitalizmin en büyük etkilerinden biri doğa üzerinde bıraktığı derin izlerdir. Kapitalist üretim ve tüketim sistemleri doğal kaynakları sömüren, çevreyi kirleten ve ekosistemleri tahrip eden bir yapıya sahiptir. Kâr maksimizasyonu amacıyla hareket eden kapitalist sistem, doğayı sadece bir kaynak olarak görür ve bu kaynakları sürdürülebilirlik kaygısı taşımadan tüketir. Kapitalist üretim süreçlerinde doğanın nasıl zarar gördüğüne dair pek çok örnek verebiliriz. Örneğin sanayi devrimiyle birlikte hızlanan fosil yakıt kullanımı, atmosfere büyük miktarlarda karbondioksit salınmasına ve iklim değişikliğine yol açmıştır. Bu süreç gezegenimizin ısınmasına, buzulların erimesine, deniz seviyelerinin yükselmesine ve iklimsel dengesizliklerin artmasına neden olmuştur. Tarım ve hayvancılık alanında kapitalist üretim yöntemleri, doğanın tahribatını hızlandıran diğer bir faktördür. Monokültür tarım, toprağın verimliliğini azaltırken, kimyasal gübreler ve pestisitler, su kaynaklarının ve toprakların kirlenmesine neden olur. Aynı şekilde endüstriyel hayvancılık büyük miktarda sera gazı salınımına ve ormansızlaşmaya yol açarak ekosistemlere büyük zarar verir. Kapitalist tüketim kültürü ise doğal kaynakların hızla tükenmesine ve büyük miktarda atık oluşmasına neden olur.
Tüketim toplumunda insanlar sürekli olarak yeni ürünler satın almaya teşvik edilirler ve bu durum hem kaynakların aşırı kullanımına hem de atık miktarının artmasına yol açar. Özellikle plastik atıklar okyanusları ve deniz yaşamını tehdit eden büyük bir sorun haline gelmiştir. Örnek olarak Amazon ormanlarının tahribatı kapitalist sistemin doğaya verdiği zararın en çarpıcı örneklerinden biridir. Amazon dünya ekosisteminin dengesini koruyan hayati bir bölge olmasına rağmen kapitalist hırslar yüzünden tarım arazisi açmak ve madencilik yapmak amacıyla hızla yok edilmektedir. Bu durum biyolojik çeşitliliği tehdit etmekte ve iklim değişikliğini hızlandırmaktadır. Sonuç olarak kapitalist sistemin doğaya verdiği zarar hem yerel hem de küresel ölçekte ciddi sonuçlar doğurmaktadır. Bu sistemin sürdürülebilir bir geleceği garanti edemeyeceği açıktır. Doğanın korunması ve gelecek nesillere sağlıklı bir dünya bırakılabilmesi için kapitalizmin çevresel etkileri üzerine daha fazla düşünülmeli ve alternatif sistemler geliştirilmelidir.